Dünyanın en akıllı adamını bulmak için diyar diyar gezen bir keşişin yolu Nasreddin Hoca'nın köyüne düşmüş. Ve köylülere sizin köyün en akıllı adamı kim diye sormuş. Köylüler bu da sorulur mu hiç diye kendi aralarında gülüşmüşler. Ve keşişi yanlarına aldıkları gibi soluğu Nasreddin Hoca'nın yanında almışlar. Hoca ile keşişi tanıştırmışlar. Bir iki hoşbeşten sonra keşiş eline bir çomak almış, yere bir daire çizmiş. Nasreddin Hoca da bir çomak almış, daireyi ortadan ikiye bölmüş. Keşiş bir doğru daha çizerek daireyi dörde bölmüş. Hoca da dörde bölünmüş dairenin üç dilimine çarpı işareti koymuş. Keşiş elleriyle aşağıdan yukarıya doğru belirsiz bir hareket yapmış. Hoca da aynı hareketi yukarıdan aşağıya doğru yapmış. Keşiş büyük bir hayranlıkla hocayı tebrik etmiş. Olup biteni merakla takip eden ancak hiçbir şey anlayamayan halk hayretle keşişe ne olduğunu sormuş. Keşiş heyecanla bu adam gerçekten dünyanın en akıllı adamı demiş. Yere dünya çizdim, ortadan ekvator geçer dedi. Ben dünyayı dörde böldüm, o da dörtte üçü sudur dedi. Ben yerden buharlaşma sonucunda ne olur diye sordum, o da yağmur yağar dedi. Keşişin söyledikleriyle yetinmeyen halk olup biteni bir de hocadan dinlemek istemiş. Hoca önce uzun uzun gülmüş. Ahali iyice meraklanmış. Haydi hocam, öldürecek misin bizi meraktan diye sıkıştırmışlar hocayı. Hoca başlamış anlatmaya. Bu adam o burun biri demiş. Yere bir tepsi baklava çizdi. Ben de yarısı benim dedim. Daha sonra tepsiyi dörde böldü. O zaman dörtte üçü benim dedim. O da tepsi altından ateşi hafif almalı dedi. Ben de üstüne fındık fıstık serpersek daha iyi olur dedim. Kalın sağlıcakla.